Türkan Suna Story'den merhabalar. Düşük kalorili, besleyici, tok tutuyor, aynı zamanda da göbek yağlarına hedef alan mükemmel bir detoks arkadaşlar. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı ve bir de videolarımı beğenmeyi ihmal etmemenizi sizlerden rica ediyorum. Yapım aşamasında 2 yemek kaşığı dolusu yoğurttan yararlanacağız arkadaşlar. Rondo ya da smoothie makineniz varsa bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Yoğurdumuzdan sonrasında bir parça taze zencefil. Bundan şöyle güzelce kabuklarını soyup ekliyoruz. Yarım limonun suyu, C vitamini. Zencefil de bağışıklığı güçlendiriyor. Hem zayıflıyoruz hem de bağışıklık sistemimizi güçlendiriyoruz arkadaşlar. 7 günde dümdüz bir göbek olacak. Evet, bu şekilde şimdi toksinlerin atılmasına yardımcı, yağ yakımını hızlandıran maydanoz. Bunu da ekledikten sonra 300 milimlik su bardağı ile büyükçe bir su bardağı içme suyu ekliyoruz. Bunu rondo ya da smoothie makinesinden bu şekilde geçiriyoruz. Peki bunu nasıl tüketiyoruz? Akşamları yatmadan 1,5 saat kadar önce bunu içiyoruz arkadaşlar. Ve biz uyurken gece boyu vücudumuz, metabolizmamız harekete geçiyor. Yağlarımızın bulunduğu bölgelere bu şekilde hedef alarak oradaki yağları parçalıyor. Evet, içeceğimizin tadı da oldukça güzel ve lezzetli. Hem zayıflayalım hem de bağışıklık sistemimizi güçlendirelim. Halsiz düşmeyelim. Enerji deposu bu içeceği size tavsiye ederken gün içerisinde 2 litre su içmeye özen gösterelim. Hamile, emzikli olanlara, malzemelerden karşı herhangi birine hassasiyeti olanlara ve kronik rahatsızlıkları olanlara önermiyorum. Evet, hepinizi çok ama çok seviyorum. Türkan Suna Story'den saygılar, hoşça kalın.